Bu benim kardeşim George. Bu da ben. Anne domuz. Bu da baba domuz. Bilgisayar. Roblox. Bakalım nereye gidelim. Dur. W'ya basınca yürüdüm. Düzgün yürüyemiyorum. Bakalım ne yapalım. Oh. Kim bana ateş etti? Kaçıyorum ben buradan tuvaletten. Ah, tuvalete geçeceğim. Nasıl zıplayacağım ben? Tuvalete zıplıyorum. Ya, zıplayamıyorum tuvalete. Tuvaletten kaçacağız herhalde ama. Nereye girdim ben? Uy, tuvaletteymişim. Nerede? Aa, tuvalette değilim ben. Ben nereden kaçacağım o zaman? Dur, bunu Osman Tokat'a atayım. Ne oldu be? Kırayım şurayı. Aha, ateş mi ettim ben yoksa öldüm. Ya ben nasıl ölüyorum?
Play'e basacaksın devam.
Play bir daha yapacağım. Bakalım şimdi yenebilecek miyim? Ne oldu? Ski up mu diyeceğiz acaba? Olmuyor. Olmuyor bir şey. Ha, tamam. Anladım şimdi ne yapacağımı. Open diyelim. Bakalım open diyorum. Open de ya. Bu benim dediklerimi demiyor arkadaşlar. Bu benim dediklerimi demeyecek galiba. Ben burada takılı kaldım. Ben bunu beğenmedim. Neyse. Gidiyorum. Tuvaletin içine girebilir miyim acaba? Sanırım oraya gidince küçülüyorum. Selamünaleyküm. Bunlar bana ateş etmesin ya. Dur, kır, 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 kır. Kırılmıyor da buna boşuna eklemişler. Yatak. Uykum var. Uykum var. Ben de uykum geldi. Acaba yatsam mı? Dur yatayım. Yatamaz ki. Dur şuradan gideyim şöyle. Oh. Ne oldu be?
Heh. Zıpladım. Yattım. Çok rahat. Benim uykum var. Ah. Ne ara? Ben hareket. Kim bana vuruyor ya? Ben kazanırım bu oyunu. Ben mouse'a basıyorum, bir şey olmuyor. Dur. Sıkıldım. Şu masaya çıkacağım. Masaya çıktım mı? Vallahi çıkmışım masaya. Sen ne yapıyorsun abi? Dur, yere atlayacağım şimdi. Uy, sandalyeden sandalyeye atladım. Aman onlar beni öldürmesin. Bu bizim koruyucumuz. Ben burayı geri yaptım. Yatamamışım ki. Neyse ben burada saklanayım. Ah. Ben burada saklanıyorum. Onlar bana bir şey yaparsa artık burada saklanacağım. Aa, tuvaletin içine girdi. Ben neden giremiyorum?